Şahane sergilerin oldu ya dünyanın birçok yerinde, yani İspanya'da, Tunus'ta, Güney Kore'de, İngiltere'de, unutmayayım Şili'de, Amerika'da,
18-20 ülkede olmuş. Ben de geçen gün aşağı yukarı.
20 ülkede.
Şimdi şey yapmayayım da çünkü biri sordu, saymak durumunda kaldım. Onu o yüzden. Ama böyle gelmiyor yani bana. Böyle nasıl diyeyim? Çok uzun zamandır ben bu işi yapıyorum. 13, 14, 15 senedir belki. İşte dönemler oldu ki ayda 5-6 sergi oldu. Ben kendimi böyle memur gibi falan görüyorum. Hani böyle söyleyince çok havalı geliyor. Vay dünyada işte bilmem ne.
Evet.
Sanatçılık biraz daha farklı sanırım. Mesela oyuncu olsaydım ya da şarkıcı olsaydım belki böyle bir farklı bir duygum olabilirdi bu şeyde. Ama bu böyle hani zaten evrensel bir şey yapıyorsun ve hitap etmesi kadar doğal bir şey yok. Ve evet ne güzel işte gibi.
Ama çok ciddi bir başarı.
Teşekkür ederim.
Çok güzel, gurur verici yani senin oralarda olman.
Çok sağ ol.
Seul'de bir işin oldu.
Hı hı.
O çok konuşulmuştu. Hatta ben yazmıştım onu da.
Hı hı.
Onu biraz anlatır mısın? Nasıl bir işbirliğiydi?
Tabii ki. Şimdi bir tane değil, takribi olarak 3-4 belki de 5 sergiye katıldım Seul'de. Çok enteresan. Dayaki Shim diye bir sanatçı var Seullü. Dayaki aslında benim koleksiyonerim.
Aa,
2013 senesinde vesaire tanıştık. Hatta 2010'da tanıştık ama 2013'ten beri koleksiyonerim. Çok da başarılı bir tasarımcı. Ve ben işlerini zaten çok beğeniyordum ve koleksiyonerim olması beni çok memnun etti vesaire derken biz hep bir şey yapalım, bir şey yapalım derken o artık küratörlüğe başladı. Sergiler düzenliyor, çok daha fazla teklifler alıyor. Dongdaemun Plaza diye Zaha Hadid'in yaptığı bir bina var. O binanın kimlik tasarımcısı, işte Refik Anadolu orada sergi yapmıştı vesaire.
evet.
Ve bir şekilde onun arzusu üzerine gel bir biz sanatçı ikilisi olalım dedi. Ve böyle bir çalışmalara başladık. Tasarımla aslında, yani tasarım sınırında işler diyebilirim. Çünkü kendisi tasarımcı.
Hı hı.
Ben de işlere daha kavramsal altyapılar ekliyorum. Birlikte mesafelerden çalışıyoruz. İşte o Kore'de, ben İstanbul'da Zoom üzerinden işler üretiyoruz. Çok güzel sergilere katıldık. Çok güzel sergiler yaptık. Bunun ötesinde onun solo sergileri oldu. Onların metinlerini ben yazdım. Dönüşümlü bir şekilde böyle çalışmaya başladık. Ve güzel giden bir çalışma süreci. Çünkü benim işte o daha da yeni medya. Hani ben tamam medya sanatçısıyım ama o oldukça yeni medya sanatçısı. Benim de görmediğim, bilmediğim şeyleri öğrenmeme vesile oluyor. O da aynı şeyi diyor benim adıma. Dolayısıyla güzel böyle bir de dünyanın öbür ucu o kadar güzel ki.
Dünyanın öbür ucu.
Evet, hani enteresan olan da o zaten. Ben İstanbul'dayım, o Kore'de ama ben buradan Kore'ye sürekli bir şeyler yapıyor oluyorum. O buraya bir şeyler yolluyor.
Böyle Covid sonrası biraz daha da böyle hızlanan.
Ay çok güzel.
Çok güzel bir birliktelik yani sanatçı olarak o. Çok memnunum. Böyle güzellikler oluyor yani.
Ya ne güzel, daim olsun. Peki Şili?
Teşekkür ederim. Şili çok oldu aslında. Şili'de Valdivia Çağdaş Sanat Müzesi'ydi sanırım. 10 yıl falan olmuş olsa gerek. O da aslında yani bir sergiye katılıyorsunuz, bir sanatçıyla tanışıyorsunuz. 5 yıl sonra küratör oluyor, size işte çağırıyor vesaire gibi tanışıklıklar üzerine. Zaten uluslararası işler yaptıkça yeni tanıştığınız insanlarla ağınız daha da büyüyor.
Hı hı. Hep yeni kapılar açılıyor aslında o insanlarla.
Oraya evet ve aslında iletişimin bu kadar geniş, yani benim de ufkum genişliyor gibi hissediyorum. Oraya başka bir perspektif sunuyorum, öteki tarafa farklı bir perspektif sunuyorum. Bana çok yarayan bir süreç oluyor bu. Şili'de de böyle bir kaleidoskop gibi bir iş üretmiştim. O benim küçük işlerim var, böyle aynalı kaleidoskoplarım. Delikten bakarak videoları izliyorsun falan. O da çok güzel, çok beğenilmişti. Onun üzerinden de sanırım bayağı bir sene oldu ama bir 10 sene kadar.
Hı hı. Ay, evet, bayağı oldu ama o kadar çok ben hepsini sorma.
Evet.
Tunus.
Tunus'ta işte Işık Festivali, en çok ışık festivallerine katılıyorum. Çünkü benim aslında işim ışık sanatçılığı olarak başladı. Hani medya sanatı çok geniş bir şey derken ışık da bir medya sanatı.
Hı hı.
İlk sanırım Almanya'da Berlin'de Işık Festivali'ne katılmıştım 2011 senesinde. Tunus ama en güzeliydi gerçekten. Çünkü bütün şehri kapsayan bir sergi alanı yaptı. Yani şehir sergi alanı oldu gerçekten.
Ay çok güzel.
Çok güzeldi işte o. Güzel bir deneyimdi. O da öyle.
Lübnan?
Lübnan'a iş gönderdim. Oraya ve daha sanırım, yani kusura bakma bazen unutabiliyorum. Sanırım onlar fotoğraftı.
Lütfen.
O da bir 10 yıl kadar olmuş olsa gerek. O iki kere oldu peş peşe diye New Normal değil mi o serginin adı?
Hı hı.
Aynen. O öyle oldu ama ne kadar enteresan, bak geçen gün aklıma geldi. Adı New Normal, yeni normal. İşte Covid'de kullandığımız tanım T 7-8 sene evvel kullanılmış ve irdelenmiş.
Bak. Evet. New Normal.
Dijital dünyanın yarattığı yeni normali konuşuyorduk o sergide. Bak sonra ondan 6-7 sene sonra Covid oluyor. Ve bütün bu dijital dünyanın yarattığı yenilikleri konuşmaya başlıyoruz. Çok enteresan.
İnanmıyorum. Peki bu gittiğin ülkelere göre ürettiğin bir eser oldu mu?
Hep yani benim işlerim çoğunlukla ülkelere göre hepsi neredeyse.
Seul öyleydi.
Çünkü ben mekana özgü çalıştığım için tarihi mekanlar en çok çalıştığım yerler ve tamamıyla onlara özel üretimlerde bulunuyorum. Çok az işte o fotoğraf yollamıştım herhalde dediğim o işi hatırlayamadığım için öyle diyorum.
Aha.
Belki de başka bir şeydi. Videolarım var, işte ilk videolarım var. Bir split serim var, onlar en çok gösterilen işlerim oldu. Onları yolluyorum ama genel olarak bir de önceki işlerime nasıl diyeyim, atıyorum 5-6 iş alıp yeni bir iş üretebiliyorum o işlerden de, o mekana göre. O da çok sevdiğim bir şey.
Dolayısıyla evet, hem eskiyi kullanıp hem yeniyi yaratmak hep sürecin parçası.
Güzel.
Evet.
Hiç durmuyorsun.
Yok.
Peki ne önümüzde var mı bir plan, bir ülke?
Var. Çok. Hani ülke olarak ya şöyle, demin de sana onu anlatıyordum. Zaten hep insanlar çok şey yapmak istiyor, çok heyecanlılar falan ama her teklif olmuyor ya da her hayal gücü gerçekleşmiyor. Yani çok fazla evet güzel teklifler var, değerlendirmeye çalışıyorum. Ama artık böyle hani oldukça konuşuruz gibi bir tarafa girdim hayatımda. Bu da işte yeni new normal'ım benim de bu <laughs> yeni olgunluk evrem.
Sen New Normal'ın gerçekten şahane bir örneğisin.
Çok teşekkür ederim.
Müthiş bir temsilcisisin.
Çok sağ ol.
Peki bizim insanımızda biraz şu var ya Lara'cığım. Oldukları yerde keşfedilmeyi bekliyorlar. Hani yurt dışına açılmıyor ya. Çok şahane işler üretiyor belki ama burada duruyor, bekliyor ya. Sen bu anlamda da çok güzel bir örneksin. Tavsiye onlara ne verebilirsin?
Ya ben bizim insanımızda şöyle bir şey görüyorum. O insanımızın hiçbir suçu yok. Çünkü o kişi bir şey başardıktan sonra zaten öbürleri de taşlayacak <laughs> falan yani. Hani biz bir şey yaratmaktan çok korkuyoruz çünkü çok eleştiriyoruz birbirimize.
Evet.
Keşke çok destekleyen bir kültürümüz olsa. Bunun eksikliğini ben hep çektim ve bir tek oraya takmamam sayesinde ilerledim. Çünkü ben taksaydım yani hiç iş çalışmazdım daha iyi. Ve etrafımda gözlemlediğim şey bu oluyor. Çekince var. Bir başvursam kabul alır mıyım? Yapsam olur mu?
Başvur.
Ya dünya Türklerin başarısıyla <laughs> çalkalanıyor şu an yani. Hani anlatabiliyor muyum?
Tabii canım.
O yüzden yani hani bu biz böyle ne bileyim kendi kendimizi eziyoruz. Halbuki o kadar önemli bir coğrafyayız. O kadar güzel yani o kadar heyecanlıyım ki bizden böyle dünya çapında insanların çıktığını görmek için can atıyorum ki çıkıyor da ve çoğalması için can atıyorum. Çünkü çok özel işler çıkacağına inanıyorum. Biraz ben buna bağlıyorum bu dediğine.
Biraz desteklenmeli.
Maddi, manevi ve bizlerin de birbirini, sanatçıların sanatçıları, yani bu çok önemli bir şey.
Çok.
Birbirinin ayağını kaydırma çok farklı, işte o kültürümüzün o yönü çok tatsız. Gerçekten de çok insan ya öyle kaydırmak gibi değil de ha, o da var.
Ya da birbirinin ayağını kaydırmadan ziyade birbirinin işini çalma da var.
Ha, biz bunu da konuşmuştuk seninle.
Bu
Ama yani o artık onu ciddiye alıyorlar da bir de o da beni şey yapıyor. Yani ben mesela almıyorum. Biliyorum aa bunun aynısını bilmem ne gibi görüyorsun ama bir başkası bilmediği için onu ciddiye alabiliyor vesaire. O dediğim gibi çok sanat akımları, janraları var. Bu da bir tanesi. Böyle ayrı tutuyorum bu kitleyi diyeyim. Ama evet var, var. Görüyorum ben de seninle konuştuğumuz için.
benim anladığım ve hissettiğim de şey, sen hep yürüyüp gitmişsin. Yani hiç durmadan hep yolunda dümdüz ilerlemişsin.
Hı hı. Hı.
Belki bizim sanatçılarımızı böyle şey yaparak işte dijital sanat mı bundan bir şey olmaz. Ya da işte bırak bu işleri, boş işler bunlar, vazgeç bunlardan, bunu ben de yaparımlar var sürekli.
Ya işte evet. Hı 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 hı. Hı hı.
Ya bunu ben de yaparım. Bir sanatçıya söylenebilecek ne ahlaksız cümle ya ben de yaparım bunu, ne münasebet.
Hı hı. Ya evet, en çok kullanılan. Ya evet ama işte Ben biliyor musun alınmıyorum. <laughs> Yani böyle bir eşikleri atlatmışım. Tabii ki alınıyordum vakti zamanında.
Sen ama çok olgun bir yerdesin. Yani evet ya sen çok güzel bir yerdesin.
Hayatımın o evresine girdim diyeyim. Yani hep öyle değildim.
Bak onları da takmıyorum diyorsun ama işte ben mesela yeni bir dijital sanat takıyor musun?
Takıyordum. Ay nasıl takıyorum? Hala ara ara takıyorum. Ben de insanım. Ay tabii ki ama kendimi telkin ediyorum. Diyorum Lara'cığım bak bu tecrübeleri yaşadın. Şimdi sen bu niye olduğunu biliyorsun. Niye üzerine alınıyorsun? Biz çok bir de bir yandan bir iç ses gibi o eleştiriler falan. Kim sever ki?
Evet.
Yani kim kimi yerse o yerilen kişi ezilmiş oluyor zaten. O yüzden tabii ki ben de biri beni ezse üzülüyorum ama eskisi kadar sürmüyor ve artık kendimi nasıl mantık çerçevesinden sokup o süzgeçten geçirip hadi canım hadi işine bak diyorum yani.
Evet. Bir de eleştiriliyorsa da bir kitleye demek ki dokunmuş.
Ha, evet bu arada kötü eleştiriden bahsetmiyorum.
Konuşuluyor olması da güzel.
Ben iyi kötü eleştiri çok severim.
Aha.
Ama bizde böyle hakarete varan.
Bizde acımasız bir yer.
Ha ya hani o yani.
Bizde şey yok. Hiçbir başarı cezasız kalmıyor.
O yani.
Biri başarılı mı oldu? Ha hadi bakalım şunu biz bir indirelim.
Ama böyle bayağı hakaret falan benim hiç sevmediğim şey. Bu hayatta yani ben nezaketi çok severim. <laughs> O çerçevedeki tüm eleştirileri çok seviyorum.
İnsana en çok yakışan şey.
Yani çünkü bir şey bağırarak karşı tarafa anlatamazsın da bu arada. Yani bir şey anlatmak istiyorsan onu gayet nazik nazik anlattığın zaman ben çok daha iyi anlarım.
Biz bağırarak haklı olduğumuzu sanıyoruz ya o yüzden.
İşte herhalde biraz yorgunuz ülkecek, böyle dünyacak <laughs> bayağı bir şeyler yaşadık diyorum. Böyle herkesi de böyle bir yandan kötülememeye çalışıyorum ama evet ya yani biraz daha az eleştirel olsak, daha desteklesek birbirimizi.
Evet. Destekleyelim. Dijital sanatçıları destekleyelim.
Hepsini destekleyelim. Her sanatçıyı destekleyelim. Ya bir kere sanat yapmak isteyeni destekleyelim. Niye biz onunla ne savaşımız var? Yani düşünsene dünyaya kendi travmalarını böyle çiçek böcek olarak salmaya çalışan, yani gerçekten bunun için uğraşan insanlarla biz niye uğraşıyoruz yani hani?
Evet. Evet. Peki yurt dışındaki bu yarışmalara katılsınlar mı? Ne yapsınlar?
Tabii ki katılsınlar, her şeye başvursunlar, sürekli başvursunlar. Çok büyük sanatçılar ve ben dahil hala başvurular yapıyoruz.
Hı hı.
Yani ve benim de ötemde yani sanatçılar hala bunu yapıyor. Çok büyük mimarlar yapıyor. Böyle güzel yarışmalar var, güzel festivaller var.
Aha.
Ben olsam yani benim bütün kariyerim öyle başladı.
Hepsini takip etmek gerekiyor.
Tabii ki böyle siteler var. Yurt dışında da var, Türkiye'de yok. Ama yurt dışındakileri takip etsinler.
Aha.
Artık her şey online de yollanabiliyor biliyorsun. Hani ne yaptıklarına bağlı. Ama dijital sanatçılarsa yaparlar.
İşte dijital sanatın öyle bir güzelliği var.
Tabii ki var.
Eserini her yere gönderebilirsin aslında.
Aynen.
Müthiş bir özgürlük bu, müthiş bir alan.
Aynen, aynen. Kesinlikle.
Peki senin motivasyon kaynağın ne? Nelerden ilham alıyorsun?
Hayatın kendisinden diyeceğimi söylemiştim sana. <laughs> Ya gerçekten öyle ama yani.
Hayatın nerelerinden?
Ya ama çok ilginç.
Sen felsefe akımlarını
Ya öyle bakarsak evet, şu an teorik de konuşabilirim. Evet, işte varoluşçuları çok seviyorum. Bilim kurgu çok seviyorum. İşte ne bileyim fenomenoloji falan filan. Ama
Biraz fenomenolojiyi de anlat bize lütfen.
ya aslında duyumsama diyelim. Yani fenomenolojiyi anlatmak şu an çok zor olabilir belki şu programın kısacık şeyin içerisinde ama
Ama sen yaratım sürecinde ondan çok besleniyorsun.
ya şu duyumsamadan besleniyorum. Demin dediğim gibi. Yani bu biraz böyle şey gibi düşün.
Hı hı.
Ben meditasyon yapmayana bunları anlatamıyorum. <laughs> Halbuki bunlar son derece teorik şeyler. Geçen gün böyle zamansızlıktan bahsediyorduk. Bir iki sanatçı arkadaşım ne dediğini anlamıyorum dedi. Nasıl anlamıyorsun dedim. Zamansızlık diye bir şey var. Biraz bu hani düşüncenin, çünkü düşünce bize çok fazla sınır koyuyor. Düşüncenin yok olduğu, daha çok yok olduğu demeyeyim de böyle ikinci plana atıldığı rüya gibi düşün.
Hı hı.
Anlardan besleniyorum. Gerçeklikten besleniyorum dediğim zaman da böyle çok geniş kapsamlı bir şeyden bahsettiğimin farkındayım ama tam da bu sebeple gerçeklikle ilgileniyorum. Çünkü onun böyle yapaylığı çok fazla yadsınıyor. Bu sebeple böyle küçücük illüzyonlar, nasıl hani bu birden böyle bir ışık geçer, gözünü çeler ve ah neydi o dersin ve gerçekliğin bir anda şaşar ya, benim işlerim de biraz öyle. O küçük illüzyonlarla ilgileniyor.
Hı hı.
Bir anda o gerçeklik gidiyor ve geri geliyor. Hayatın da bu anlarından etkileniyorum. O yüzden işte rüyalar, içe doğan şeyler, yani duyumsamalar, duygular, duyular vesaire, bunlar beni çok etkileyen şeyler ve bunların etrafında gelişen aktiviteler diyeyim.